Süfyan ordusu bir şahsı aramak için Medine'ye gelişi. Bezar'da geçen bir rivayette diyor ki Hazreti Enes'ten rivayet olundu ve tahric olundu. Dedi ki bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme'nin evinde uyurken birden uyanarak biz Allah içiniz, biz Allah içiniz, Allah'a döneceğiz. Yani inna lillah ve inna ileyhi raciun dediğini duydu. Ümmü Seleme niçin böyle dediniz ya Resulullah dediğinde aleyhi salatu vesselam şöyle buyurdu. Medineli bir şahsı aramak için Irak tarafından gelen bir ordu sebebiyle ki Allahu Teala o ordudan o şahsı korur ve onlar Zülhüleyf'ten Beyda'ya geldiklerinde yere batırılır. Onların önde olanları arkadakilere yetişmedikleri gibi arkadakiler de öndekilere öndekileri kıyamet gününe kadar yetişmezler. Süfyan ordusunda altı yüz yabancı yani Müslüman olmayanın olacağını söylüyor. Naim bin Hamad, İbni Abbas tahric etti. O da dedi ki Medine reisi Mekke'de Haşimiler bir ordu gönderir. Ancak Haşimiler bu orduyu hazimete uğratır. Burada Haşimiler derken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ehli beytinden ve Müslüman ümmeti, Kürdü, Türk'ü, Arabı, Çerkezi fark etmez. Bütün Müslümanları bir arada tutan ve onlara tabiri caizse hilafet vasfıyla halifelik yapan Beni Kureyş'ten olan Haşimiler kastediliyor. Ordu hazimete uğratır. Bunun üzerine Şam'ın o günkü sahibi olan Süfyani içinde altı yüz yabancı olan yeni bir ordu tekrar Haşimiler üzerine gönderir. Aydınlık bir gecede bu ordu çöle giderken bir çoban fark ederek vay Mekke'nin başına gelene şeklinde söylenirken ordunun birden gözünün önünden kaybolduğunu görünce Sübhanallah kısa zamanda nasıl da yok oldular diyerek onların battığı yere gelip ve yarısı yerde yarısı dışında kalmış bir yorganı yakalayarak çıkarmaya çalışır. Lakin çıkaramaz ve o zaman ordunun toprağa battığını anlar. Mekke reisini bunu müjdelemek için gider ve bunu duyan Mekke reisi elhamdülillah biz kendisinden haber verilen alamet işte budur. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamete yakın olacak olanı haber verdiği budur. Kimse Allah'ın evine dokunamaz. Allahu Teala'nın evine yönelenlerin hepsi helak olmaya mahkumdur. Tarihsel olarak da Allahu Teala'nın vaadi haktır. Mustazaflar iktidara, zalimler mezara gidecektir. Bu hak olan bir şeydir. Keza Numan bin Hamad'dan, Naim bin Hamad'dan Ebu Kutteyl'den rivayet etmiş. Diyor ki Beyda'da ordusunun battığını, Mehdi'nin çıkış alameti olduğunu söylüyor. Yani Süfyan'ı yenilince Allah'ın izni ve inayetiyle Mehdi'nin haberidir. Naim bin Amr el-As, Naim bin Amr el-As tahric etti. O şöyledir. Beyda'da ordunun yere batırılışı Mehdi'nin çıkış alametidir. Kabe'ye gelen ordunun Beyda'da yere battığı rivayetleri Nesai'de Ebu Hureyre Rivayet ediyor ve sahih olduğunu söylüyor. İmam Ahmed, Müslim, Nesai, İbn-i Mecah ve Hazreti Hafza tahric ediyor. O, o da dedi ki şu Beyda karşı bir ordu gönderilir. Ancak Beyda girdiğinde bu ordunun önce or, e, ortası, sonra başı, sonra da sonu bağırırken hepsi birden batar. Onlardan birkaç kişi haberciler dışında kimse sağ kalamayacaktır. Nesai'nin tahric ettiği, Ebu Hureyre'nin de tahric ettiği rivayette insanlar Beyda'da bir ordu batana kadar beytin fethinden vazgeçmeyeceklerdir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Beyda'da yere batanlar kıyamette niyetlerine göre mutlaka diriltilecek. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi kardeşlerim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küfür ordusu içerisinde oldukları halde batanların niyetleriyle haşrolunacaklarını, nitekim Hazreti Ömer yoluyla gelen Sahih Müslim'in ilk hadisinde innemel a'malu binniyat hadisi de bunun açık bir delilidir. Bütün amellerin temelinde niyetler, kim ne niyetle bir şeye kalkışmış o niyetin neticesini alacağını söylüyor. Buhari ve İbn-i Mecah'ın Hazreti Ayşe'den tahric ettiği rivayette dedi ki Kabe'ye saldırmak için gönderilen bir ordu Beyda'da yere batar. Kıyamet günü ise herkes niyetine göre mutlaka dirilecek. Çünkü içlerinde başka amaçla katılmış ve bundan haberi olmayanlar da olacağı söyleniyor. Ahmed bin Hanbel, Tirmizi ve İbn-i Mecah ve Ebu Davud ve Hazreti Safiye'den tahric olunan bir rivayette o da şöyle dedi. İnsanlar şu beytin fethinden vazgeçmezler. Bir ordu savaş için gelir, çöle girdiğinde baş ve sonundakiler batar. Ortadakiler kurtulmaz. Denildi ki istenmeyerek o orduya katılıp batanların durumu ne olacak buyurunca Allah onların niyetlerine göre mutlaka diriltecektir demiştir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hanımı. Ahmed bin Hanbel, Müslüm'ün ve Ümmü Seleme'nin tahric ettiği dedi ki Mehdi beyte iltica ettiğinde üzerinde her taraftan ordular gönderilir ancak bunlar Bayda'da batarlar. Peygamber her, her ordular gönderir her taraftan derken yani tabiri caizse Hazreti Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiğinde Araplar kıyam etti. Vatan, millet, Sakarya, vatan için, iman için, din için deyip her taraftan deccalilerin ordular göndereceğini ama bu orduların hepsinin hazimete uğrayacağını, hepsinin yenileceğini haber veriyor. Çünkü Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu hepsine galip gelecek. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ancak bunlar Bayda'da batar. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sormuşlar. İstemeyerek günü herkes niyetine e, diyor ki istemeyerek gidenlerin durumu ne olacak? Yani zorla götürülenlerin, o da buyurdu ki kıyamet günü herkes niyetine göre diriltilecek. Herkese niyetinin karşılığı olacağını söylüyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Aynı keza Kabe'deki bir zatı Mehdi'yi aramaya gelmesi. Teberani Ümmü Seleme'den tahric etti. O da dedi ki ümmetimden bir grup Mekke'de bir adama karşı gönderilir. Ancak Bayda'da yere batar. Onların battığı yer aynı ancak niyetleri ayrıdır demiştir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Hatta bununla alakalı rivayetler kardeşlerim sahihtir. Teberani Evset'te Ümmü Habibe'den tahric etti. O da dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan işittim.
Şöyle buyurdu. Doğu tarafından bir kısmı insanlar beytteki bir şahsı aramak için yola çıkar. Beyda denilen yere geldiklerinde yere batırılacak. Yani Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna mani olmak için dış güçlerin, küfür düzenlerinin, Kemalist, laik, demokratik cumhuriyetlerin de buna karşı bir ordu hazırlayacağını, güvendikleri bütün silahlarının hükümsüz olacağını ve yenilip yok olacaklarını, çünkü Allahu Teala'nın onları yok edeceğini haber veriyor. Münasif diyor ki Şeyh İbn Hacer Mekki Haytemi El-Kavlul Muhtasar fi Alametul Mehdiyul Muntazar'da bu konuda şöyle nakletmektedir. Irak tarafından bir ordu Medine'ye bir şahsı aramak için yola çıkar. Bu şahıs Mehdi'dir. Ancak Cenab-ı Hak onları engeller ve, ve Zulhuleyfa yakında, yani bugün Medine'de Zulhuleyfa mikat sınırıdır. Yakında Bayda yere, Bayda'da yere batırılır. Öyle ki altta kalan üsttekini, üstte kalan alttakini kıyamete kadar göremez. Bu ordunun Irak tarafından geleceği rivayetiyle ilgili doğrudan geleceği rivayeti arasında bir zıtlık olmadığı gibi pek çok nakilde açık olarak anlaşılacağı gibi onlar Şam ehlinden de olacak. Yani tabiri caizse demek ki birkaç ülke ve devlet birleşecek ve İslam'a bir harp ilan edecek. Mehdi Aleyhisselam'ın Mekke topraklarında bu coğrafyadaki hakimiyetine son vermek isteyecek ama Allah hepsini helak edip yeryüzünden silip süpürecek. Hatta Süfyani mutlaka, Süfyaniler mutlaka helak olacak. Ya Allah'ın gazabı lanetiyle ya da halkların onları devirmesiyle, mustazafların galip gelip iktidarı ele geçirmesiyle mutlaka yıkılacaklarını, devletlerinin, saltanatlarının, küfürlerinin, sapıklıklarının yok olup gideceğini söylüyor. İbn Asakir Halid bin Migdan'dan tahric etti. O da dedi ki Süfyani'nin helakı bir cemaatin iki defa hüsrana uğratıldıktan sonra olur. Mehdi Gota bölgesinde Harasta adı verilen bir köye batmadan çıkmaz. Naim Hakim bin Nafi'den tahric etti. Dedi ki Süfyani Türklerle savaştıktan sonra onu yok edilmesi görevi Mehdi'nin elinde olur. Mehdi ilk kurduğu orduda da Türk tarafından düşmanlara gönderilir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Süfyani'nin yanında Türklerin olacağı gibi Mehdi'nin yanında da Müslüman Türklerin olacağını bunu açık ve net olarak söylüyor. Diyorum ya, o gün yeryüzü ikiye bölünecek. Hak ve batıl. İslam'ın cephesi, küfrün cephesi olacak. Onun için kardeşlerim gerçekten mesela Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la alakalı veya Deccal Süfyani ile alakalı meseleler o kadar çok net anlatılmış, bazen üstü muğlak ama şu bir gerçek ve hakikattir ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiğinde bugün başlarında sarıkları olanlar da dahil hepsi diyecek ki biz Mehdi'yi bekliyoruz, Mehdi'ye katılacağız. Ama o gün Mehdi Aleyhisselam Arabistan coğrafyasından Suud devletini yıkıp Yemen'e, Umman'a, Bahreyn'e, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, aynı keza Kuveyt, İran, Irak, Suriye, Ürdün, Mısır, Cezayir, Tunus, Fas o bölgeleri fethedip bugünkü İspanya'ya girip sonra da Türkiye coğrafyasına girdiğinde her ülkedeki o E, milliyetçi ulus devletler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı ordular toplayacak. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam innemel a'malu binniyat, o orduların içerisinde istemedikleri halde zorla o savaşa getirilenlerin de kıyamet günü niyetlerine göre yargılanıp yani kafir muamelesi görmeyeceklerini söylüyor. Ama şu bir gerçek ve hakikat, bugün Mehdi'yi bekleyenler Allah muhafaza yarın Mehdi çıktığında da kardeş karşısında ona karşı savaşma riskleri de var. Allahu Teala bizleri hidayetten, haktan, Kur'an ve sünnet çizgisinden ayırmasın. Çünkü kim Kur'an ve sünneti kendine referans ve önünü aydınlatan bir ışık olarak görürse o doğru yolu ve istikameti, o Deccal'ı da, Süfyan'ı da, Süfyani'yi de, Mehdi'yi de, hak ile batılı da bilir ve ona göre yaşar. Allah'ın izniyle de ölümü de hakikatte onun üzerine olur.